Az önce Galatasaray bölümünde Metin Karabaş güzel anlattı. Benim bütçem 3 milyon euro, 4 milyon euro ama üstünü sponsorla karşılayabilirsin.
Sponsor.
Ben bunu Sayın Başkan Ahmet Uçabi'yle de konuştuğumda bu yolu çok tercih etmediklerini söylemişlerdi ama artık bir tercih meselesi değil.
Neden?
Şenol Hoca istiyor.
Bu yol neden tercih edilmiyor ki?
Mevcut planlamaya göre, bütçeye göre hareket edeceğiz
Tamam,
Ya bence
demişti.
senin bütçende bir şey değişmiyor ki.
planlamaları yok. Bence bak, kusura bakmasın belki Beşiktaşlı
Evet.
Yapamamaktan kaynaklı bence.
şeyler, taraftarlar, camiadaki insanlardaki bence Beşiktaş'ın bir planlaması yok. Net bir şekilde yani. Bu transferlerin bu kadar gecikmesinin, bak mesela Redmond olayı doğru yönetilmedi. Saiss olayı doğru yönetilmedi.
Abi sportif direktörün sezon transfer döneminin ortasında takımdan
Evet.
Evet, yani hala onun evrakları üzerinden yardım almak zorundasın.
ayrılıyor yani.
Bence <clears throat> Beşiktaş'ın planlaması yok. Sayın Başkan'a saygı duymakla beraber bu eleştiriyi de yapmak zorunda. Beşiktaş'ın bence bir kere şunu yapması lazım. Çok hızlı bir şekilde transfer planlaması yapması lazım. Gerçekçi olması lazım. Ya diyecek ki kardeşim bizim paramız yok. Biz bu sene başka bir yapılanmaya gideceğiz. Ona göre transfer yapacağız. Ama öteki taraftan da biz onu alırız, bunu alırız deyip de şey yapmak, bu tip transferlerde geride kalmak sezon öncesinde taraftara hiç umut vermiyor. Yani umutsuz bir lig başlangıcı da yönetimi yer.
O zaman
Yönetimi yer yani.
şunu söyleyeceğim o zaman. Ona şimdi ilerleyen bölümde gelecektim. Metin Karabaş güzel bir girizgah yaptı. Şimdi evet biraz Beşiktaş rakiplerine göre geri planda kaldı ama ben Beşiktaş'ta bir yetkiliyle görüştüm. Çok önemli bir yetkili. Bana şunu söyledi. Talisca konusunu sorduktan sonra kendisine bana şunu söyledi. Şu anda biz ilk etapta kolay transferleri bitiriyoruz. Kolay transferler bittikten sonra zor transferlere biz biraz daha yönelim gerçekleştireceğiz dedi. Ben bundan Talisca'yı çıkartıyorum. Çünkü Talisca zor bir transfer. Şu anda yapılabilecek en zor transfer belki de. Ama burada görüşülen başka proses geçilen isimler var. Talisca için şu anda resmi bir durum yok ama artık Şenol Hoca'nın burada resmi bir talebinin olduğu ortada. Şenol Hoca dedi ki gerekirse 2-3 adam alma, Talisca'yı al. Beni her yerde rahatlatır dedi saha içerisinde. Şimdi Talisca'yı almak bir zorunluluk haline geldi.
Yani şöyle diyebiliyoruz mu Gökmen?
Şimdi ben Talisca'yı almıyorum diyemezsin şu anda. Sonuna kadar zorlayacaksın.
O zaman şunu söylemek lazım. Talisca konusunda cin şişeden çıktı artık yani.
Kesinlikle. Evet. Aynen öyle.
Hep beraber göreceğiz.
Aynen öyle. Talisca durumunda yani transfer döneminin son gününe kadar biz Talisca'yı konuşacağız gibi gözüküyor. Tabii ki gönül ister ki daha erken bitsin. Ama Şenol Hoca'nın burada bir talebi var. Taraftarın büyük bir baskısı var. Şimdi ilk maçta Vodafone Park'taki, düzeltiyorum Beşiktaş Park'taki statta tribünler Talisca diye bağırır. Siz de biraz daha şartlarınızı zorlamak durumunda kalırsınız. O yüzden Talisca için Beşiktaş taraftarının umudu son güne kadar devam etsin. Çünkü Şenol Hoca istiyor. Burada en kuvvetli dayanak Şenol Hoca.
Peki Talisca gündemi bu şekilde. Eric Bailly Manchester United'la muhtemelen görüşmelerini devam ettiren oyuncu.
Evet. Evet.
Nedir Eric Bailly transferinin son durum?
Şimdi Bailly için resmi bir Beşiktaş talepte bulundu Manchester United'a. Oyuncuyla ilgili görüşünüz nedir? Biz oyuncuyu kadromuza katmak istiyoruz ama verdiğimiz teklif 0 milyon euro.
Bedelsiz.
Yani siz bedelsiz olarak bu oyuncuyu bize verirseniz biz almaya olumlu bakıyoruz. Resmi bir bilgilendirme yapıldı. Talepte bulunuldu. Oyuncuyla da bir görüşme var. Şimdi oyuncunun genel olarak rakamına şimdi söyleyeceğim burada. Eric Bailly'nin Manchester United'ın almış olduğu rakam bonuslar ve loyalty bonusla beraber 4 milyon euronun üzerinde. 4 milyon euronun üzerinde bir net, 4 milyon euronun üzerinde bir maaş elde eden bir futbolcu size daha düşüğe gelmez.
Net mi brüt mü? Bu.
Nasıl daha düşüğe gelir? 500 bin euro düşüğüne gelir, 300 bin euro düşüğüne gelir. Şimdi rakamlara bakıyorum. 2 milyon euroya anlaştı. Ya abi adam 4 milyon euronun üzerinde para alan bir futbolcu, bir yıllık kontratı vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Kaç yıl daha sözleşmesi var orayla, ona bakayım. Hı hı.
Şimdi adam 4 milyon euro alan, yani Premier Lig'de oynuyorsun, Manchester United'da oynuyorsun. Ne kadar da reputasyon olarak geriye düşse Manchester United her zaman önemli bir takım. Big Six'te yer alıyor. Şimdi 4 milyon euro maaş aldığım bir yerde adam Beşiktaş 2 milyon euro niye gelsin abi? Yani annesinin babasının Beşiktaş'ta olması gerekiyor veya Beşiktaş efsanesi olması gerekiyor.
Tabii canım ya.
Böyle bir dünya yok. Şimdi benim öğrendiğim bilgiye göre oyuncu için oyuncunun talebi masaya oturduğunda talebi 3,5 milyon euro maaş ve ben boşa çıkarsam Manchester United beni free olarak göndermeyi kabul ederse 1,5 milyon euro imza parası istiyor. Bu taleple oturuyor masaya ve bunun üzerinden görüşmeler başlıyor. Beşiktaş oyuncu için 2 milyon 250 bin euro seviyesine çıktı. 2 milyon 250 ama tabii ki yeterli bir rakam değil bu. Yani 2 milyon 250 bin euro nerede? 4 milyon euro nerede? Yani belki 4 250. Yani ben 4 milyon üzeri diyebiliyorum.
Bir de çok yaşlı bir oyuncu olsa mesela son kontratını alacak olsa hani uzun bir kontrat süresiyle mesela bir yıllık kalan bir oyuncuya teklif yaptığında ikna edici oluyor daha düşük bir maaşa.
O yüzden zor bir transfer. Evet.
Mesela atıyorum adam 4 milyon euro alacaktır ama 33 yaşındadır. Sen 3 yıllık kontrat verirsin, 2 milyon euro verirsin. Onu kabul eder.
Evet.
Daha uzun süreli daha çok para kazanacağı için ama oyuncu daha 28 yaşında. Yani bir iki kontratı daha var yani. O yüzden o şekilde de ikna olması kolay değil.
Kesinlikle. O yüzden şu anda görüşmeler devam ediyor. Ama oyuncunun talep etmiş olduğu, istemiş olduğu seviyenin çok altında. Yani ben bir anlaşma olduğunu şu anda düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü oyuncunun istediği seviyeye çıkılmamış durumda. Yani Beşiktaş 3,5 milyon euro da vermez Bailly'e. Çünkü boşa çıksa bile vermez. Çünkü zaten transfer planlamasını birçok futbolcu üzerine kurmuş bir dönemde. 3,5 milyon euro, 1,5 da imza parası, bir anda maliyeti bir senelik 5 milyon euroya çıkıyor. Kabul edilebilir bir durum değil. Bunda tabii görüşmeler devam ediyor. Ben bitti veya negatif olarak kapandı demiyorum.
Hı hı.
Ama görüşmeler devam ediyor. Oyuncunun istemiş olduğu, evet, 3,5 milyon euro istiyor.
Şu an fark var diyor sadece. Pazarlıklara bakacağız.
Evet, böyle bir durum var.
Malinovskyi konusu son olarak.
Malinovskyi konusunda da şunu söyleyeceğim.
Oyuncu Türkiye'yi çok öncelik yapmış değil.
Hı hı.
Yani önceliği İtalya'ya dönmek veya başka bir Avrupa kulübünde kariyerine devam etmek. Ama burada da Beşiktaş biraz daha bu sefer farklı bir hareket yaptı. Oyuncunun kulübüyle anlaştı. Hani oyuncudan önce oyuncunun kulübüyle anlaştı.
Hı hı.
Ve burada Torino da istiyor kendisi, Malinovskyi'yi Torino da istiyor. Ama Beşiktaş burada Marsilya'nın talep etmiş olduğu rakamlara yakın bir rakamla Fransız kulübüyle anlaştı. 500 bin euro yaklaşık kiralama bedeli, 7 milyon euro da satın alma opsiyonu. Bu da çok taksitli olarak.
Opsiyon ama değil mi? Zorunluluk değil.
O konuda opsiyon evet zorunlu değil.
Hı hı.
Yani Beşiktaş'ın istediği zorunlu olmaması ama tabii ki oyuncunun kulübü belki de biraz oyuncuyla da proses geçtiğinde zorunlu olarak da talep etme durumu da olabilir.
Hı hı.
Çünkü oyuncuyu elden çıkarmak istiyor.
Hı hı.
Zaten kadroya da almadı yeni hocası. Böyle bir durum var. Ya 7,5 milyon euroluk bir maliyeti var. Oyuncuya 10 milyon euro vermişlerdi zaten. Böyle bir durum var. Şimdi son duruma baktığımızda oyuncu Torino'ya gitmeye daha olumlu bakıyor ama Torino'da Vlasic'in bonservisini aldı. Son gelen bilgilere göre Vlasic'i de Torino'nun yollama ihtimalinin doğabileceği şeklinde. Yani ikisi de takımına yeni bonservisiyle alındı. Yani tapuları alındı.
Hı hı.
İkisi de göndermeye olumlu bakıyor şeklinde haberler geldi. Şimdi Malinovskyi konusunda Beşiktaş'ın en büyük gücü bence şu anda Ahmet Bulut. Ahmet Bulut burada transfer görüşmelerini yürütüyor. Zaten Marsilya ile de anlaşma sağlanmasındaki en büyük etken Ahmet Bulut'a ait. Ahmet Bulut şu anda Malinovskyi'yi ikna etmeye çalışıyor. Burada Ahmet Bulut'la oyuncu menajer arasında görüşmeler devam ediyor. Beşiktaş'ın oyuncuya önermiş olduğu maaş Torino'nun verdiğinden de daha yüksek. O yüzden burada bir yoğun bir transfer görüşmesi devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz.
Ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa çok aydınlandık şu anda son durumla ilgili Beşiktaş'ta.
Evet, Beşiktaş'taki durumda Gökmen
Şunu söyleyeceğim son bir.
Evet.
çok güzel özetledi.
Lütfen.
Hakim Ziyech ismi burada Beşiktaş'ın da son transferin düzlüğünde Avrupa'da transfer dönemi kapanırken gündemine gelmiş bulunuyor. Yani bu en çok sevindirici haber Ali Ece için olacak. Ali Ece sezon başında, transfer sezonun başında Hakim Ziyech'in alınmasını istemişti. Ben Kante'nin istemiştim.
Evet, peki.
Hatta Ceyhun Kazancı da aramıştı sonrasında beni. Yayınlarınızı izliyorum. Aranızda karar verin. <laughs> Hangisini istiyorsanız ona göre bir transfer politikası yapalım diye şaka yollu bir şey yapmıştı. Ben Kante istemiştim ama tabii ki Kante Arabistan'ı tercih etti.
Gitti. Peki hem Ziyech hem Talisca olur mu?
Zor tabii ki.
Ha.
Zor ama ikisinden birinin olma ihtimali tabii ki Beşiktaş taraftarını mutlu edecektir.
Tabii.
Talisca'yı alamıyorsan Ziyech'i alman çok burada Beşiktaş taraftarını mutsuz etmez bence. Şöyle de bir durum var.
Yani artık yani o kadar değil yani.
Evet. <laughs> Şöyle de bir durum var. Oyuncunun talebi 4,5 milyon euro maaş.
Ve free olarak kiralık çıkabilme durumu var. Çünkü 2025'te sözleşmesi bitiyor.
Evet.
Oyuncu Chelsea'de kalmayı kesinlikle istemiyor.
Chelsea de istemiyor.
İstediği rakamlar çok oluşmuş değil. Ekstrem rakamlar anladığım şekilde alamadı bir yerden. Ve artık biraz da Avrupa'nın içlerine doğru dönmeye başladı transfer planlamasında. 4,5 milyon euro maaş istiyor. Free olarak çıkma durumu var. Eğer free çıkarsa bence Beşiktaş burada oyuncuyu değerlendirmek tabii ki isteyecektir. Çıkmasa bile isteyecektir. Ama oyuncunun ben Beşiktaş'a önerildiğini Hakim Ziyech için söyleyeyim. Normal şartlarda Beşiktaş bir girişimde bulunmaya çalışmıştı. Şu anda işler tersine döndü. Transfer döneminin sonuna doğru Hakim Ziyech cephesi Türkiye pazarını önermeye başladı.
Güzel, önemli bilgiyi sona saklamışsın.
Evet.
Böylece herkes videoyu sonuna kadar izlesin diyerek. <laughs> Bu şekilde İkas'ta transfer dosyasını tamamlıyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.